3 Ayda Online İngilizce, İngilizcenin Mantığı eğitiminde 3 ay boyunca neler yapıyoruz? Eğitim boyunca 7/24 sizleri günlük program açarak yönlendiren dijital bir platform kullanıyoruz. Bunun dışında kullandığımız 3 farklı yapay zeka sesi sizlerin görsel ve duysal algısını ileri düzeye taşıyor. Ve Türkiye'de ilk ve tek sizlere açtığımız günlük programla beraber istediğiniz her çalışmayı adım adım ilerletiyoruz. Örnek veriyorum, pazartesi günü 10 dakikalık izlemeniz gereken bir konu videosu izlediniz ve ardından 5 dakikalık bir pratik videosu çalıştınız. Bunun sonrasında pazartesi ve salı günü bu konu ve öğrendiğiniz mantığa yönelik 4 beceri üzerine günlük yaşamda nokta atışı öğrenmeniz ve sizi pratikte daha iyi bir haline getirecek egzersizler açılmakta. Ve açılacak çalışma günü geldiğinde görmenizi sağlanmakta. Bu da disipline olmanızı mevcut etmekte. Ve hafta içi birebir danışmanlık koçluk desteğiyle yaptığınız çalışmaları danışman hocanızla paylaşıyor, anlamadığınızda koçunuzdan destek alabiliyorsunuz ve geriye dönerek ne kadar başarılı olduğunuzu kendiniz görebiliyorsunuz. Perşembe akşam 9 olduğunda haftanın mantığını özetlediğimiz canlı webinar dersle kamera mikrofon kapalı bir şekilde İngilizcenin mantığını daha esnek bir şekilde öğreniyoruz. Ve eğitim boyunca bütün çalışmalar size esnekken eğitim bittikten sonra daha iyi telaffuz eden, iyi cümleleri yorumlayan ve gramer düşünmeden konuşan bir siz haline geliyorsunuz. İyi düzeyde İngilizceyi öğrenmiş ve gramer düşünmeden konuşan biri yapıyoruz. Daha ne bekliyorsunuz? İngilizce öğrenmek için sizi de bekleriz.